Evet arkadaşlar, bugün sizle bir şey oynayacağız ama söylemeyeceğim. Şimdi eğer bu normal konsol mu yoksa direkt şöyle ekranı olan konsol mu? Şimdi 1, 2, 3. Neyse, neyse doğru biliyorum. Ekranlı oyun. Bir tane oyun beni sinir ediyor bakın. Allah gittik. Lan. Ha bak. Şu oyun beni sinir ediyor. O yüzden bunu oynamayacağım. Eğer bunu oynayacağım. Aşağıdakine eğer 5 like gelirse 3'ü oynayacağım. Bu arada 520 oyunu var. Bilmiyorum yani hangi yılların oyunlarını koyduysa. <laughs> İşte. Neyse. Hadi oynayalım. Angry Box. Xbox kolu X. Bu arada hangi marka olduğunu bilmeyenler için sorayım. İsterseniz alın. Bu P5. Yani P5. PlayStation 5. <laughs> Neyse. Attı bu arada. Ellerimden görünmüş olabilirsiniz. Yes. Yes, yes, yes. Yani. Nice. Sizi bari karşılamak istedim. Nasıl bir şey istiyorsunuz? Neyse. Aha tam kellesini gördünüz mü? Arkadaşım. Alo. Heh. Bunu da atamazsam ben Ahmet Umut değilim diyecektim ha. Ahmet Umut. Ahmet Umut. Ha biz bu oyunu bu kırılmayanlardan diyordu.
Ama kırılıyormuş ya bunlar. Ama kırılmıyor zannediyordum. Neyse. Nice. Aha bak, ben bu bölüme gelmiştim. Geç ya. Aha bak, bu sefer birazcık zorlu. Hele kinka hannene kinka atava tavaniyo. <laughs> Yes. Bak bir size göstereyim. Yes. Bu arada attım. Ellerimle göremediniz. Size gördük. Yes. Hadi attık. Attık. İyi attık. Neyse arkadaşlar. Şunu oynayayım. Ondan sonra bir bölüm daha oynayacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Tamam. Bir daha oynayacağız. Sonra başka oynamayacağız. Video bitecek. Evet. Demir. Bu arada arkadaşlar demirlerin düşmediğini zannediyorsunuz değil mi? Bak işte. Nasıl? Bak şimdi. Bak, bak, bak. Baba. Tada! Nasıl düştü ama? Alkış. Neyse oynadık. Şimdi şunu... Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Görüşürüz. Çok iyi oyundu. Çok iyi oyundu. Lütfen abone olmayı, abone olun ve like atın. Ne olur. İşte. <laughs> İşte ne olur abone olup like atın ve bu videoya eğer 5 like gelirse yeni bölümünü çekeceğim. İşte abone olun, like atın. Lütfen like atın. 5 like gelince bu arada o yeni seriyi çekeceğim. İşte görüşürüz ve abone de olun. Bay bay.